Kur'an-ı Kerim'de yazıyor mu diyor. 7 şartın bir tavaf olduğunu diyor. Kimden öğrendin sen diyor. 7 şart yapıyorsun, bir tavaf yapıyorsun. İşte sahabenin tabiatı şu. Tabi. Kimden aldın sen bu fikir diyor. Ya niye öyle yapıyorsun ki diyor. Ya diyor siz bize öğrettiniz bunu diyor tabiindeki de. Peki biz size öğrettiysek biz kimden öğrendik diyor. Allah Resulü'nden öğrendik diyor. Şimdi zekat ayeti var mı diyor.
Allah ne
Kuran okursan var diyor. Peki zekat ayetindeki hangi maldan yüzde kaç hisse verileceğini ayette var mı? Bilmiyorum diyor. Peki sen nereden aldın malını zekatı ver nasıl veriyorsun diyor. Sizin öğrettiğinizden amel ediyorum ben diyor. Peki bizi öğrettiğinden amel ediyorsan biz nasıl tavsiye ettik böyle? Biz kimden aldık? Resulullah aldık. O zaman kendi kafana göre yap. Kendi kafana göre yap. Acayip bir mantık ya. Mesela onların çoğu Hanbeli mezhebinden tabiler. Şimdi bak şimdi. O Vahabilerin bir kısmı Hanbeli mezhebinden, Hanbeli'den, Mutezile'den, Cebri'den karman çorman bir şey yapmışlar. Hanbeli mezhebinden tabi, Ehl-i ve cemaatinden. Peki Hanbeli de bir mezhep imamı, İmam-ı Azam gibi. İmam Ahmet bin Hanbel o da bir mezhep imamı. O da hadislere çok rivayet etmiş. Toplamış. Peki ondakilere riya ediyorsun da neden Ebu Hureyre'ye etmiyorsun? İşime gelmiyor abi. İşime gelmiyor yani.
Nefis.
İşime geldiğini alıyorum, işime gelmeyeni atıyorum. İslam'da var mı bunun yeri? İşime gelirse güzel, işime gelmiyorsa tamam. Böyle mantık olur mu? Şüpheli durum. El koymak lazım. Şüpheli durum. Halbuki o infilak ve inkiyattan sonra gitgide telatayf uykuya, havas, hakikat noktalarına kapara düşüp o kelimet-i mübareke meyveler gibi gitgide ülfet perdesi letafetini tarafta kaybeder, tazeliğini kaybeder. Adeta satilik havasına kuruyor gibi sathi artık, yüzeysel. Yani din artık yüzeysel öğreniliyor. Hani İslam'ın şartı kaç? 5 demişler Bektaşi. Yok demiş Bektaşi 1. Ya İslam'ın şartı 5 olur. 1 olur mu kadar? 1. Nasıl 1 olur? Zekatla haccı zenginler kaldırdı. Oruçla namazda fakirler kaldırdı. Geriye kaldı eşheden la ilahe illallah ve eşheden Muhammed Resulullah. İslam'ın şartı 1'dir demiş. Doğru vallahi. Yüzeysel. Yani zenginler hacca gitmiyor, zekatını vermediğini imtina diyor. Fakirler de namazını kılmıyor, orucunu tutmuyor. Geriye kaldı eşheden la ilahe ve eşheden Muhammed. Hepimiz müşterekiz yani. Zengin, fakir beraberiz. Hep beraberiz. Tamam, Müslüman mısın? Elhamdülillah. Adeta satilik havası kuruyor gibi az bir yaşlı kalıyor. Kuvvetli tefekkürü bir ameliyatla ancak evvelki hali iade edebilir. İşte bundandır ki 40 dakikada bir sahabenin kazandığı fazilete ve makama 40 günde hatta 40 senede başkası ancak yetişebilir. Onun 40 dakikada aldığı nuru feyzi bizler 40 sene uğraşacağız da alacağız. Kurbanım 40 dakika nere? 40 sene. Erzurum nere?
İstanbul, nere hesabı? Haddimizi bilelim. Edep yahu diyelim. Allah'a şükredip iman ve Kuran devam edelim. Allah bize razı olsun. Sabırla dinlediniz ama bitiremedim. Gelecek hafta devam.
Arkası yarın.
Ondan sonra inşallah mucizeden birleştiririz o dersi. Devam edeceğiz. Hakkınızı helal edin. Tekrar El Fatiha.
Güzel.